Merhaba dostlar, bugün sizinle birlikte kalp anahtarlık yapacağız. Bunun bir, bir tarafını ördüm, diğer tarafını da birlikte örerek birleştireceğiz. Malzemelerimiz, ben kalp ördüğüm için kırmızı renk kullandım ama istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Anahtarlık aparatı, tığımız, makasımız, iğnemiz ve içini doldurmak için boncuk elyaf kullanacağız. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi başlayalım hemen. Başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Şimdi kalbimiz on beş sıradan oluşacak. Hemen zincir çekerek ilk sıramıza başlıyoruz. Başlangıç ilmeğimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çekiyoruz. on üçüncü zincirden itibaren sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, Allah Allah, kameramızı ayarlayamadık be. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üç tane sık iğnemizi yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bu çektiğimiz zincire bir tane sık iğne oluşturuyoruz. on dört tane sık iğneye çıkartacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Bir tane zincir çekiyoruz, döndük. Hemen ilk boşluğumuzdan sık iğnelerimize başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, sonuncuya iki tane yapıyoruz. on beş. Şimdi üç sıramızı, yani dört, beş ve altıncı sıralarımızı on beş tane sık iğne olarak öreceğiz. Her bir yuvaya birer tane yapacağız. Hemen baştakinden başlayarak devam ediyoruz ilk yuvamızdan. Şurada ipimiz kalmış. Ben şurayı bir söküp düzeltmem lazım. Dediğim gibi dört sıramızı dört sıramız on beş tane sık iğne olacak. Bu şekilde sıralarımızı tamamlayıp geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıramız oldu. Şimdi yedinci sıradayız. Hemen ilk yuvamızdan başlıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Son yuvayı boş bırakıyoruz. on dört tane yaptık. Bir zincir çektik. İlk yuvayı boş bırakıyoruz. Burada da bir tane azaltacağız yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bir tane zincir çektim yine. dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. sekiz tane sık iğne yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincir çektim. Dönüyorum ilk yuvadan sekiz tane yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir zincir çektim. Tekrar dönüyoruz. sekiz tane sık iğnemizi oluşturuyoruz. Birleştirme işlemini isterseniz tığla, isterseniz iğneyle yapabilirsiniz. Ben tığla yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. beş sıra olacak. bir, iki, üç, dört. Bir sıra daha örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Anne,
Bir zincir çektim. Şimdi ilk yuvayı boş bırakıyoruz.
anne gelsene be.
İki taraftan da birer tane eksiltme yapıyoruz.
Sakız çiğneyeceğim.
Tamam, alabilirsin. iki, üç, dört, beş ve altı.
Ama kolum uzun değil.
Bir tane zincir çekiyoruz. Son sıramız buradakini atladık ilkini. bir, iki, üç ve dört. Bir tane zincir çekip birleştirme işlemine geçeceğiz. Oğluma bakıp geliyorum. Şimdi bitirdik. Bir tane zincir çektim. İki kalbimizi şöyle üst üste getiriyoruz. Buradan birleştirme işlemine başlayacağız. Evet, tam üst üste getiriyoruz. Pardon, ipimiz ipim ayrıldı. Evet. Bu şekilde. Yani sıraya çok dikkat ederek değil, düzgün bir şekilde kenarların düzgün olmasını sağlayacak şekilde sık iğneler oluşturarak birleştirme işlemimizi tamamlıyoruz. Uç kısmında az bir şey kaldığında boncuk elyafımızı da içine yerleştiriyoruz. Son olarak da anahtarlık aparatımızı dikerek anahtarlığımızı oluşturacağız. Bu şekilde ördüğüm at e, anahtarlık var, fil şeklinde var. Biraz daha pratik oluyor. Takip ederek kesmeleri, azaltmaları yaparak tek bir elden çıkıyor. Açıklama kısmına o anahtarlıkları da fil ve at anahtarlığı da eklerim. Onlara da bakmak isterseniz bakabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Şimdi ben burayı şöyle bakın oluşmaya başladı. Tamamlayıp geliyorum. Anahtarlık aparatımı da dikip en son halini göstereceğim. Evet, anahtarlığımız bitti bu şekilde. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Kanalıma abone olun. Görüşmek üzere başka bir videoda. Hoşça kalın.